Kastamonu Lahikası sayfa 155, mektup 105. Bismihi Subhanu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz Sıddık kardeşlerim, sizi mübarek Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyoruz. Cenab-ı Erhamur Rahim bu Ramazan mübarekenin hürmetine, rahmetellil alemin olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine rahmetiyle imdat eylesin. Amin. Asar-ı gadab-ı ilahi olan afat ve dalaletlerden muhafaza eylesin. Amin. Ve Risale-i Nur şakirtleri neşr-i envar-ı Kur'an'ı muvaffak eylesin. Amin. Güzel bir dua. Şöyle bir tavsiyede bulunacağım bu dersleri dinleyen Nur talebelerine. Risale-i Nur'un bölümlerinin sonlarında geçen bazı salavat-ı şerifler var. O salavat-ı şeriflerin hemen akabinde bazı Kur'an'da geçen istiğfara dair Rabbena ile başlayan dualar var. Ve Üstad Hazretleri'nin Risale-i Nur içerisinde böyle çeşitli yerlere serpiştirmiş olduğu dualar var. Onları böyle toplayıp cem edip bir dua mecmuası haline getirebilirsiniz. Onlar bizde var. Bazı abiler toplama yapmış. Ben eğer PDF'lerini bulabilirsem sitemizde bunu paylaşırız. Ama bulamasam da okuyan kardeşlerimiz oradan zaten kendileri meallerden falan bakaraktan bunu kullanabilirler. Çok güzel böyle gerçekten de güzel dualar var. Hizbül Azam-ı Kur'ani'nin gelmesini iştiyakla bekliyoruz. Saniyen Hafız Ali'nin mektubunda kahraman Süleyman Rüştü'nün gelmesini tebşir ediyor. Biz de ona binler safalarla geldin deyip ve üç cihetle onu ve masumlarını tebrik ediyoruz. Ve Hasan Atıf'ın Demirci Mehmet namını verdiği Bedevi kardeşimize yazdığı uzun mektubu buradaki kardeşlerimize ihlas noktasında ehemmiyetli tesiri var. İhlas Risalesinin sırrını ve düsturlarını yerleştirmeye çalışması bizi çok mesrur eyledi. Cenab-ı Hak onun gibi halis kardeşleri çoğaltsın. Şöyle bir tevafuk oldu. Ben bu mektubu çalışırken tarih 23.09.2024. Bizim vecize grubumuz var. Ondan sonra orada böyle biz vecize yazıyoruz. Tefekkürlerimizi paylaşıyoruz. Cahit abi diye bir abimiz var. İhlas'ın şöyle bir vecize paylaşmıştı. İhlas'ın zıttı riya, riya şirki hafi, şirkin zıttı tevhid. Demek ihlas tevhidle alakalı. Kur'an'da Tevhid suresinin ismi İhlas suresi. Tevhid bilinci yükseldikçe ihlasa yakınlaşıyorum diye böyle bir şey yazmış. Ben de okudum bilgisayarda çalışırken böyle baktım, okudum, hoşuma gitti maşallah falan dedim. Sonra mektubu çalışmaya başlarken bir baktım ki mektup İhlas Risalesinden bahsediyor. Böyle bir tevafuk olmuştu yani. Yani çok adi perdeler içerisinde önemli ikaz ve işaretler vardır. Ehli anlar. Bunlar böyle şey oluyor, kuvvet oluyor, şevk oluyor. Şimdi ben bu eserleri buraları çalışırken mesela tek tek yazıyorum. Tamam mı? Ya bakın böyle bir defter bu. Hepsi doldu. Ondan sonra bunun bir tane daha var. Kastamonu lahikası. Yani bazı mektup çalışırken insan nefsi sıkılıyor. Ondan sonra Cenab-ı Hak böyle ufak bir serpiştiriyor işte böyle bir tevafukla. Hemen toparlıyorsun. Hissiyatın güzelleşiyor yani. Cenab-ı Hak onun gibi halis kardeşleri çoğalsın ve Atıf'ın o mektubunda Medrese-i Nuri'deki kahramanlardan kıymetler bir iki yüksek ihtiyarın Risale-i Nur'a parlak irtibatları bizi sürur yaşıyla ağlattırdı. Bu defa evvelce size gönderilen gençlik ikaznamesinin bir tetimmesi olarak bu havaledeki tehlikeli vaziyette bulunan gençlere bir ihtarname namında bir fıkra gönderiyoruz. Ta ki Risale-i Nur'un genç şakirtlerinin gittikleri istikamet, iffet ve ittiba-i sünnet-i seniye gençlik noktasında ne kadar kıymetdar bulunduğunu ve hakiki ve zevkli gençlik ise o tarzdaki bahtiyarların gençlikleri olduğunu bir kat daha ispat edip hakiki genç Türkler kim olduğunu göstersin. Şimdi bu mektubun devamında hemen arkasında bir bölüm var. O bölümde bir gün yanıma parlak birkaç genç geldiler. Hayat ve gençlik ve hevesat cihetinden gelen tehlikelerden sakınmak için tesirli bir ihtar almak istediler. Ben de eskiden Risale-i Nur'da medet isteyen gençlere dediğim gibi dedim. Mektubun arkasındaki bölüm böyle. Burası Risale-i Nur içerisinde sözler ve gençlik rehberinde de geçiyor. Şöyle bir yer. Mesela gençliğin nasıl istikamette kullanılacağı. Malum gençlik insanın doğru kullanıldığında en verimli zamanı. Ama yanlış kullanılırsa da Kur'an terbiyesinde, iman tahkiki dersinden mahrum bırakıldığında da en tehlikeli zamanı. Üstad gençliğin iffet dairesinde götürülmesi noktasındaki nasıl olacağına, bunun aksi yani gençliğin istikamet dairesine gitmeyince nelere mal olacağına hem dünya hem uhrevi zararlarını anlatıyor. Böyle bir bölüm. Ben bu bölümü çalışmayacağım çünkü imana bakan bir mesele olunca ben yalnızca mektupları çalıştığım için bu çalışmamızda buraya atlayacağım. Mektup bu şekilde buraya işaret ediyor. Umum kardeşlerimize ve hemşehrilerimize selam ve dua ederiz ve mübarek dualarını bu mübarek Ramazan-ı Şerif'te bire bin kazancı kazandıran eyyam ve leyali mübarekede rica ediyoruz diyor Elbaki Velbaki kardeşiniz Said Nursi.